Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşma becerisine yönelik bir etkinlik paylaşmak istiyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi yine bu resim e, yurt dışındaki Türkçe öğrenim gören öğrencilere yönelik etkinliklerden alınmıştır. Yani o onlara yönelik kitaplardan alınmıştır. E, bizler de e, sanat ve edebiyat temasına yönelik böyle bir etkinliği çocukları konuşturarak yaptırabiliriz. Öncelikle ekranda bir e, gümüş pardon bakır kazan görüyoruz şurada. Öğrenci gelecek, kendisini bakır kazanın yerine koyarak arkadaşları onlara ona sorular soracak. Yani kazan için bir hikaye oluşturacak. Gönüllü bir kişi kazanın sözcüsü olacak ve ona yöneltilecek soruları cevaplayacak veya kendini kazanın yerine de koyabilir. Buraya nereden geldin? Seni kim ninenin çeyizine koydu? Kaç yaşındasın? Ne işe yarıyorsun? Veya işte mutfakta herhangi bir işe yarıyor musun? <coughs> Gibisinden sorular, e, soruları öğrenciye yönelterek hem onları e, zihinsel e, sorulara yönelik cevapları buldurmaya e, teşvik ediyoruz. Hem de yaratıcı düşünmelerini e, sağlıyoruz. Çünkü kişi kendini kazanın yerine koyacak. Onunla birebir özdeşleşecek. Bunu e, şöyle de yapabilirsiniz. Sizler e, mutfakta bir eşya olmak isteseydiniz hangisi olurdunuz? Kendini arkadaşlara tanıt e, gibisinden e, sorular sorarak da onun işlevinin ne olduğunu aslında öğrenciye çok güzel öğretebiliriz. Ben bu etkinliği çok çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve lütfen sınıfınızda bunu uygulayınız. Şimdiden herkese iyi günler.